çatı altında olmasak da ülkemizi AKP karanlığından kurtarmak için her daim yan yana ve omuz omuza mücadele edeceğimizden zerre şüpheniz olmasın. Çünkü ben bu adımı bu mücadeleye köstek olmak için değil, bilakis biraz daha solunuzdan destek olmak için atıyorum. Hem önümüzdeki tarihi seçim sürecinde hem de el birliğiyle yaralarımızı sarma aşamasına geçtiğimizde hepimizin iyiliğini olduğunu düşündüğüm bir yola çıkıyorum. Bilin ki ülkem için doğru olduğuna inandığım şeyi yapıyorum. Fikrim hür, vicdanım rahat. Gerçekten tanıyanların beni anlayacağını biliyorum. Evet bu ayrılığın sebebi ne bir kavga ne bir tartışma. Tertemiz bir ideolojik ayrılıkla karşınızdayım aslında. Bugün AKP ve küçük ortağının ülkeyi sürüklediği karanlıkta Cumhuriyet Halk Partisi'nin sırtına tarihi bir sorumluluk yüklenmiş durumda. Çok farklı kesimlerden görüşleri demokrasi ortak paydasında buluşturmak hem zorunlu hem meşakkatli bir sorumluluk. Bu konuda Sayın Kılıçdaroğlu'nun son derece yapıcı bir tavırla bu süreci yürüttüğünü izlemek bana büyük bir gurur veriyor. Farklı görüşlerden demokratların birlikte inşa ettiği bu yol, çeşitli kesimlerle dengeli bir siyaset yürütmeyi de ister istemez zorunlu kılıyor. Ne var ki oldukça uzun bir zamandır Türkiye siyasetindeki bu dengelerde ciddi bir eksiklik olduğunu ve bu eksikliğin tüm ülkemizi olumsuz etkilediğini düşünüyorum. Gerek seçim çalışmalarında ve sonrasında birlikte gururla mücadele ettiğimiz Millet İttifakı ortaklarımız gerekse mevcut karanlık karşısında pozisyon almak üzere yeni kurulan partilere bakıldığında zaten milliyetçi ve muhafazakar olan ağırlık merkezine karşı kurulan dengelerin de genel itibariyle yine milliyetçi ve veya muhafazakar çizgide olduğu bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Bu gerçekliğin bir sonucu olarak da tüm ülkenin ekseni ister istemez merkezin sağına doğru kaymış durumda. İşte bu eksende hak ettiği ağırlıkta temsil edilmediğini hisseden milyonlarca insan da yaşıyor bu ülkede. Hayata mevcut yapıların çok daha solundan bakan, insan uydurması sıfatlarla anılmaktan haz etmeyen, mülkiyet aşkının ve geze mülkiyet aşkının insanlığı ve gezegenimizi felakete sürüklediğini görenler onlar. Sadece AKP'den değil. Bugün AKP'nin temsil ettiği bu kokuşmuş düzenin bizzat kendisinden kurtulmak isteyenler. Ben de kişisel olarak bu insanlardan biriyim. Oysa siyasetin başka kuralları var. Ana olarak ortak bir yola karar verildiğinde o yoldan sapmadan disiplinle yürümek yol arkadaşlarına karşı da gerekli ve yerinde bir sorumluluk. İşte ben de tam bu noktada artık bir yol ayrımına geldiğimi hissettim. Ya ben böyleyim deyip zaman zaman genel hattan ayrılmak ve partimin saray rejiminden kurtulmak için ilmek ilmek öldüğü dengelere zarar vermek pahasına kendi fikirlerimi söyleyecektim. Ya da kendimi frenleyip parti disiplini içinde de hareket etmeye devam edecektim. Örgütlü kadınları, e, özür diliyorum, ben tüm gücümle siyaset yapmaya gezi direnişinden sonra orada gördüklerimden, öğrendiklerimden, orada bozulan ezberlerimden sonra başladım ve kendime bir söz verdim. Asla profesyonel bir siyasetçiye dönüşmeyecektim. Aktivistim ve böyle kalmakta inat edecektim. Örgütlü kadın hareketinin hepimize öğrettikleri sayesinde yüzleştiğim toplumsal cinsiyet eşitsizliği üzerine yaptığım okumalar gururla söylemeliyim ki beni azılı bir feminist haline getirdi. Ve yine geç kalarak da olsa nitelikli bir sosyal demokrat olmak üzere çıktığım yolsa beni bir kez daha ne mutlu ki denizlerin yoluna çıkarttı. İşte o yol, o ruh bugün bu mecliste temsil ediliyor. Ve artık Türkiye'nin ilk kadın genel başkanının Behice Boran'ın partisinin meclis grubunu ikisi bıyıklı üç erkeğe terk etmeye benim gönlüm el vermiyor. İşte ben bugün itibariyle inandığım değerleri açıkça ve yüksek sesle savunmak için, bu düzeni biraz düzeltmeye değil tümden ortadan kaldırmaya çalışmak için ve bunu yaparken de partimin ilmek ilmek ördüğü dengelere zarar vermemek için dünya görüşüme çok daha yakın gördüğüm bir partiye Türkiye İşçi Partisi'ne katılıyorum.